Andi şerifçi!
Andi şerifçi!
Laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına!
Laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına!
Ülkenin bölünmez bütünlüğüne!
Ülkenin bölünmez bütünlüğüne!
Yüce Türk ulusunun namus ve şerefine!
Yüce Türk ulusunun namus ve şerefine!
Aziz vatanın bir karış toprağına uzanacak eller!
Aziz vatanın bir karış toprağına uzanacak eller!
Karşısında bizi bulacak!
Karşısında bizi bulacak!
Ve kılıçlarımız daima keskin!
Ve kılıçlarımız daima keskin!
Ve hazır olacaktır!
Ve hazır olacaktır!
Bizler!
Bizler!
Türk istikbalinin evlatlarıyız!
Türk istikbalinin evlatlarıyız!
Şerefimizle doğduk!
Şerefimizle doğduk!
Şerefimizle yaşayacağız!
Şerefimizle yaşayacağız!
Ve şerefimizle öleceğiz!
Ve şerefimizle öleceğiz!
Ne mutlu Türk'üm diyene!
Ne mutlu Türk'üm diyene!
Şimdi ruh hastası kadın döven Rasim'in açıklamasına bakın. Diyor ki göçmenlere itiraz etmek yürek ister. Bunlar cezalandırılmalılar. Irkçılar, devlet yetkililerin karşısına çıksın yüreği olanlar. Rasim, şuradan başlayalım. Benim yüreğim var. Tamam, İtiraz ediyorum. Siz Türkiye Cumhuriyeti'ni işgal ettirmek için getirdiğiniz göçmenleri eninde sonunda biz geri göndereceğiz. Mustafa Kemal Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda dört yüz bin kişiyle üç buçuk yılda mücadele ederek geri gönderebildi. Türkiye Cumhuriyeti'ni kurtarabildi. Şu an yalan rakamlar sallıyorsunuz, yani üç milyon, on milyon. Şu an yirmi milyonun üzerinde Türkiye Cumhuriyeti'nde eli silahlı eğitilmiş IŞİD'çilerin, Suriyeli, Afganlı, Pakistanlı, Amerika'nın adamları, her çeşit insan Türkiye Cumhuriyeti'nde işgal için buradalar. Bilerek getirdiniz ve ırkçılığı yapan senin gibi şerefsizler, hem de Türk milletine karşı.
Tamam mı? Şerefsiz sensin, Türk milleti değil ve biz ırkçı değiliz. Biz Türkiye Cumhuriyeti'ni korumaya çalışan, vatanına, bayrağına, namusuna sahip çıkmaya çalışan kuvayi milliyecileriz. Rasim, sen bundan anlamazsın. Sende o şeref yok, onur yok, duruş yok çünkü. Kalkacaksınız millete, sürtük diyeceksiniz, cibilliyetsiz diyeceksiniz, ecdadıma, atalarımıza ayyaş diyeceksiniz. Yok etmeye çalışacaksınız, hırsızlık yapıp kul hakkına gireceksiniz. Üstüne kalkıp vatanımızı korumaya çalıştığımız için biz şerefsiz olacağız. Öyle mi? Şerefsiz senin gibi soysuzlardır. Rasim, duydun mu beni? Bak ne kadar yürekliymişim. Hadi çık gel karşıma. Bekliyorum. Ne yapacaksınız ya? Amerika'nın piyonları olmuşsunuz. Yeni Şafak bir yandan, Akitçiler bir yandan, yandaş medyalar bir yandan, senin gibi şeref yoksunları bir yandan. Hayırdır, Türkiye Cumhuriyeti'ni Muz Cumhuriyeti'ne çevirdiniz. Yol geçen hanına çevirdiniz. Ülkeyi işgal ettirip parçalamaya çalışan siz misiniz şerefsiz? Yoksa bizim gibi Türkler mi, milliyetçiler mi şerefsiz? Otur da bir düşün. Camileri yıkmadık demelerine bakmayın. Camileri meyhanelere çevirdi diyen beyin fukarası İngiliz ajanı Lavransa Halil. İmamlık adı altında milleti ne güzel kandırıyorsun ve işliyorsun. Şimdi size bir şey soracağım. Ben Mustafa Kemal Atatürk hayranı olan, onun ilkeleri ne bağlı bir Türk kadını olarak şimdi bu adamın cümleleri de Türk milletini benim gibi düşünenleri ayrıştırmak ve e, bölücülüğe teşvik etmek olmuyor mu? Neden bunlar tutuklanmıyor? Aa, tutuklanırlar mı canım? Ne güzel iktidar için çalışıyorlar. beş tane on tane korumayla, sıfır araçlarla, bol paralarla geziyorlar. Zaten amaçları B O P projesi eşliğinde Türkiye Cumhuriyeti'ni bitirmek. Tabii canım, neden tutuklansın bu adam? Böyle güç ala ala da konuşur. Hem Türk milletine, hem Türk milletinin ecdadına, hem de ölmüş adama, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusuna böyle iftiralar atar durur. Beyin fukarası salak olduğunu düşündüğüm kişi, karakterini satan, başkalarının yolundan giden, düşünemeyen, analitik düşünceler yapamayan bir adam akıllı olamaz benim gözümde. Sen tam bir beyin fukarası, İngiliz ajanı, gerçekten vasıfsız bir adamsın ya. Sonra kalkıp Yusuf Yusuf diyorsun ki bana ip gönderdiler. Atasporları bunlarda adam asmak. Ulan senin gibilerini astı işte Mustafa Kemal Atatürk. Anladın mı? Senin gibileri astı. Zamanı gelince de bak ben ipleri hazırlıyorum tek tek sayılı, tamam? Bana nasip olmaz, çocuklarıma nasip olur. Ama günü gelecek istiklal mahkemeleri kurulacak ve senin gibi vatan hainleri çok güzel bir daha yargılanacak. Seni ciddiye almıyorum. Sen önemsiz bir insansın. Sen Türkiye Cumhuriyeti topraklarında yaşayan, asalak, düşünmeyi bilmeyen tam bir İngiliz ajanı ve işini de çok güzel din tüccarlığı adı altında yapan bir insansın. Ama şunu unutuyorsunuz ki emperyalist güçlere çok inanmayın. Türklerin sağduyusunu ve bizim vatanımız için neler yapabileceğimizi sakın ha unutmayın. Tamam mı Lavransa Halil?
Otonom, özerklik, bağımsız Kürdistan devleti. Kardeşim bu fikirler size bile ait değil ya. İngilizlerin kullandığı maşalarsınız sizler. Tülay'cığım, Türkiye Cumhuriyeti'ni hiçbir zaman bölemeyeceksiniz. Ve Dersim dediğiniz yer, Mustafa Kemal Atatürk'ün Tunceli dediği gerçek şehir var ya, orası Seyit Rıza'nın isyanı sonucunda bizler altı ay kadar çok uğraştık. Tabii siz oradaki köprüleri senin ataların o zaman yok etti. Etraf dağlık olduğu için oraya yapılan operasyonlar başarılı olamadı ve en sonunda Fransız yapımı bombardıman uçağı denilen uçakla ilk savaş pilotu unvanını alan Sabiha Gökçen sizi havadan bombalamak zorunda kaldı. Ve bu bir katliam değildi. Türkiye Cumhuriyeti'ni İngilizler aracılığıyla bölmek istediğiniz için ve Türkiye Cumhuriyeti kendini savunabilmek adına hainlere bunu yapmak zorundaydı. Yoksa siz durdurak bilmiyordunuz şeyhlerinizle, tarikatçılarınızla, hocalarınız, ağalarınızla hem topraklarda yaşayacaksınız hem de emperyalizmin oyunlarıyla hala günümüzde bile Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bölmek isteyeceksiniz. Tülay, sana bir şey daha hatırlatayım. İstiklal Mahkemeleri ilk Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmalarda, daha sonra Şeyh Said isyanında, en son olarak da Atatürk'e İzmir'de bir suikast düzenlendiği zaman İstiklal Mahkemeleri görevini yaptı ve kapandı. Şimdi gelecek zamanda bu İstiklal Mahkemeleri tekrar sizin gibi hainler için kurulacak. Bak bunu bil. Kurtuluşunuz olmayacak güzelim, söyleyeyim. O zaman Mustafa Kemal Atatürk'e kumpas kuranları da Giritli Şevk valiye e, ihbarda bulunmasaydı çok şeyler değişecekti. Çok kötü şeyler olabilirdi. Yani sizin bu isyanlarınız yüzünden biz <laughs> yüzyıllarca o kadar zarara uğradık ki bu saatten sonra böyle şeylere izin vermeyeceğiz. En azından benim gibi düşünenler buna karşı çıkacaklar Tülay. Sen şimdi Seyit Rıza'nı da, Şeyh Said'ini de, ağalarını da, şeyhlerini de, şıhlarını da al. Emperyalizmin git, sana Kürdistan devletini nerede istiyorsan versinler. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni biz sizin gibi hainlere böldürmeyeceğiz. Bilgin olsun. Bu sözde Milliyetçi Hareket Partisi'nin milletvekili Semih Yalçın. Kardeş, buradan bakınca ne kadar komik duruyorsun ya. Bak o kadar yemişsin ki beynine fazla yağdan dolayı bir şeyler olmuş. Temassızlık var nöronlarında. Kafayı mı yedin? Genel başkanının söylediğine onay vermek için söylediğin cümlenin farkına bak. Şimdi ekonominin sebebi Apo mu oldu yani? Ulan siz ne kadar sahtekar adamlar oldunuz. Vatan bölünsün, ekonomi düzelsin, öyle mi? kırk yıl sonra terör bitecekmiş, işsizlik son bulacakmış. Anlat gönder masalları. Siz kimsiniz? Türkiye Cumhuriyeti'ni iyice peşkeş çekmeye başladınız bakıyorum da. Semih, Bak, ekonominin sebebi çok çaldığınız için biz bu haldeyiz, tamam mı? O kadar hırsızlık yapıyorsunuz ki devletin başına mafya oldunuz siz be. Tek bir yüzükle geldi adam. Şu an dünyanın zenginleri arasına girdi. Enflasyonu ve ekonomiyi düzeltmek istiyorsan, işsizliğe çare bulmak istiyorsan bak şimdi Manisa'ya Çinliler için iki bin beş yüz kişilik bir oluyor. Fabrika ve mahalle. Bir kere bundan vazgeçeceksiniz. Daha sonra sığınmacılara yapılan harcamalara dur diyeceksiniz. Ülkemize işgal için getirilmiş sığınmacılara özellikle. Elleri silah tutsun diye verdiğiniz eğitimleri durduracaksınız. İsrail'e gönderdiğiniz silah yardımlarını keseceksiniz. bin yüz odalı sarayı kapatacaksınız. Yanınızda binlerce korumayla namaza bile israf yapıp gitmeyeceksiniz. Daha sayayım mı? Ben sabaha kadar sayarım bu şekilde. Sen şimdi Apo çıksın meclise, ayak o ayağı kırarlar. Sizi de içine koyup ters çevirip kırarlar hem de Semih. Şimdi yalandan her şeyin sebebi terör oldu, öyle mi? Ulan zaten bu emperyalizmin oyunları, siz bununla çanak tutup milleti böyle mi kandıracağınızı düşünüyorsunuz? Siz iyice zıvanadan çıktınız. Türkiye Cumhuriyeti bak, senin feleğin öyle bir şaşırır ki ve senin gibileri, bu imamlarınızı, hocalarınızı, Furkan Bölükbaşı'nı, Cübbeli Ahmet'i, Halil Konakçı'yı ve diğerlerini, sizin hepinizi bir kazana toplar. Türkiye Cumhuriyeti sizin hakkınızdan öyle bir gelirir ki feleğin şaşar, feleğin. Adama bak, resmen dalga geçiyorlar milletle ya. Kafayı yememek elde değil artık. Gerçekten elde değil. Allah'ın cezaları. iki yıldır yarın ne yiyeceğim diye düşünüyorlar. Bir tane simit alamadıkları için şu an insanlar sizi hiç umursamıyorlar bile Cübbeli Ahmet. Şimdi seni ortaya sürmüşler ama boş yapıyorsun. Aynaya geç, biraz kendinden utan. İnsanların inançlarını sen sorgulayamazsın. Allah değilsin. Tamam mı? Sen Allah değilsin. Monastizm yapıyorsun. Yani bunu Hristiyanlar e, yapıyorlardı. Sen neyle ölçüyorsun kimin ne kadar Müslüman olabildiğini? Nereden anlıyorsun? Çok ayıp yaptığınız gerçek. Hulusi bak, sen Genelkurmay Başkanlığı yapmış bir adamsın Türkiye Cumhuriyeti'nin ordusunda. Bu kadar korkaklık sana yakışmıyor. Bak, bu kadar korkuyorsan biz seni koruruz. Özellikle de ben. Tamam mı? Her zaman senin yanındayım. Ama senin gibi aşağılık insanları da hiç koruyacağımı düşünmüyorum. Çünkü sen gerçekten iğrenç bir insansın. Sen dedikodu yapan, ortalık karıştıran, yeniden Milli Savunma Bakanı olmak isteyen ve bu çıkar uğruna her kötülüğü yapabilecek Türkiye Cumhuriyeti'nin başına gelmiş yüz karası bir insansın. Sen FETÖ ile işbirliği yapıp silah arkadaşlarını satmış ve onların ahını almış bir adamsın. Sen Nuri denilen adamı ziyaret etmiş, Mehtap denilen alçak kadını ziyaret etmiş bir adamsın. Senin silah arkadaşların cezaevinde Murat Bey vefat ettikten sonra sen onu ziyarete gitmezken Böyle aşağılık insanları ziyarete gitmiş çıkarcı bir adamsın. Nuri kim? Atatürk'e Firavun diyen adam. Mehtap kim? Akit gazetesinin yazarı. Atatürk'ün manevi kızıyla ikisine iftira atan utanmaz, alçak, şerefsiz bir kadın. Çünkü böylelerine bu tabirler yakışıyor. Sen bunlarla işbirliği yap, çanak tutmuş bir adamsın ve üstüne kalkıp yetmezmiş gibi Zafer Partililerin teğmenleri bunlar diyerek Devlet Bahçeli'yi dolduran alçak bir insan. Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyen herkes Zafer Partilidir, Devlet Bahçeli deyip adamı dolduruyorsun. Mikser gibi ortalık karıştırıyorsun. Yaşından başından utan be. Sen Türk ordusunu FETÖ'ye teslim etmiş adamsın. Sen emperyalizmin kölesi olmuşlardan bir tanesisin. Anladın mı? Şimdi kalkmışsın İsrail çok tehlikeli, anlamıyorsunuz. Korkma oğlum bu kadar. Türkiye Cumhuriyeti'nin ordusunu sen hafife mi alıyorsun? Ordu olmaz, biz biz seni koruruz. Zaten biz kendimizi artık sizlerden korumaya çalışıyoruz. Siz her şeyi yapabilecek kötülüklere sahip insanlarsınız. Bak bunu açık açık söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti bu kadar rezil bir dönem görmedi. Görmedi kardeşim. Sayenizde uçurumun eşiğindeyiz ya. Sen sana hakkını helal etmeyen silah arkadaşlarınla ahirette nasıl hesaplaşacağını düşün. Bırak şimdi İsrail'i falan. Biz başımızın çaresine bakarız. Hadi.
Neyi teklif ettikleri, nasıl bir yöntem ve reçete sundukları belli olmayan cahil ve küstah yorumcu müsveddelerini, bilhassa Halk T V başta olmak üzere M H P'ye saldırı ortamı açan, taltif ve teşvik eden medya organlarını ve özellikle medya patronlarını tek tek not aldığımızı, yerli ve zamanı geldiğinde de bunların burunlarından fitil fitil getireceğimizi, kalabalıkta yapılan itibar suikastlarının tenhada özürünün kabul edilmeyeceğini muhataplarına duyurmak istiyorum. Akılsız, ahlaksız ve asılsız konuşanların, sahibinin sesini aktaranların, bu sensi tertibe çanak tutanların, sponsorun, sponsor olanların,
Devlet Bahçeli'nin yaşına veriyorum diyeceğim ama belli ki bayağı bunlar uçmuş gidiyor arkadaş. Şimdi utanmadan Türk milletini, medyaları tehdide başladınız ve tenhalarda özrünüz kabul de olmayacak diyorsun. Yok ya, mafya mı oldunuz siz kardeşim? Yani bu demek ki sizin sonunuz Sinan Ateş gibi olacak. Türk milleti ölümden korkar mı sence? Hı? Hele sizlerden korkacağımızı mı düşünüyorsunuz? Apo'yla çanak tutup Türkiye Cumhuriyeti'ni bölmek isteyen siz, Amerika ile işbirliği yapıp Türkiye Cumhuriyeti'ni parçalama görevi dilim dilim şeklinde yine siz, saraya yıllardır kumalık yapan yine sen, üstüne kalk eleştirildiğin için milleti tehdit et bir mafya gibi. Ulan bizim zaten sadece bir kuru canımız kaldı. Sizden mi korkacak bu millet?
Günü geldiğinde tenhalarda asıl siz Türk milletinden özür dilediğinizde bakalım özrünüz kabul olacak mı? Ve sen hala utanmadan diyorsun ki Ahmet Türk değerli bir insandır. Kendisi ağadır. Sizin ağanız Türk milleti, tamam mı? Bu memleketin sahibi, bu toprakların, bu bayrağın sahibi ağalar Türk milleti, Mustafa Kemal'in askerleri. Siz işinize gelmeyince milleti bu şekilde tehdit edemezsiniz. Size bu hakkı kimse vermiyor. Bu hakkı, bu cüreti, bu cahilliği nereden alıyorsunuz siz ya? Amerika'dan mı? Emperyalistlerden mi? B O P projesinden mi? P K K yandaşlarından mı? Siz, siz şeytanın vücut bulmuş halleri oldunuz iyice ya. Siz kimsiniz Türk milletini tehdit edeceksiniz? Tenhalarda sıkıştıracaksınız. Bak günü geldiğinde istiklal mahkemelerinde Allah size uzun ömürler versin. Böyle kendi ecelinizle ölmenizi hiç istemem. Öyle güzel yargılanacaksınız ki ve tarih kitaplarına Türkiye Cumhuriyeti'nin hainleri olarak geçeceksiniz. Neden mi? Sizler Mustafa Kemal'in askerleriyiz dediği için teğmenleri görevinden alıp Apo meclise gelsin dediğiniz için zaten başlı başına vatan haini oldunuz. Bu algıyı Türk milletinin gözünde siz kendi ellerinizle yarattınız. Şimdi size hain dediğim için hadi gelin öldürün. Hadi gelin beni tenhada sıkıştırın. Sizden özür dilersem şerefsizim. Sizden korkarsam namerdim. Anladın mı? Siz iyice aldınız dört nala, koşturun bakalım. Koşturun. Elbet zamanı gelecek Bahçeli.
Andi ki. Layık, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına.
Laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına.
Ülkenin bölünmez bütünlüğüne.
Ülkenin bölünmez bütünlüğüne.
Yüce Türk ulusunun namus ve şerefine.
Yüce Türk ulusunun namus ve şerefine.
Aziz vatanın bir karış toprağına uzanacak eller.
Aziz vatanın bir karış toprağına uzanacak eller.
Karşısında bizi bulacak.
Karşısında bizi bulacak.
Ve kılıçlarımız daima keskin.
Ve kılıçlarımız daima keskin.
Ve hazır Olacaktır.
Ve hazır olacaktır.
Bizler.
Bizler.
Türk istikbalinin evlatlarıyız.
Türk istikbalinin evlatlarıyız.
Şerefimizle doğduk.
Şerefimizle doğduk.
Şerefimizle yaşayacağız.
Şerefimizle yaşayacağız.
Ve şerefimizle öleceğiz.
Ve şerefimizle öleceğiz.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene.